Merhaba arkadaşlar. Mercedes A serisi sahiplerine göre süspansiyon çok sert. Üreticinin kendi segmentinin tipik temsilcileriyle değil, B M W bir serisi ile rekabet etme tutkusu olduğu açık. Ancak kasa bileşenlerinin dayanıklılığı iyidir. Bazı araçlar şasiye müdahale edilmeden iki yüz bin kilometre sınırını aştı. Eleştiriye neden olan tek şey, özellikle ilk üretim dönemine ait örneklerde görülen periyodik gıcırtılardır. Neyse ki sorun garanti kapsamında çözüldü. Araçlardan bazıları, kaza durumunda kabine girerek hava yastıklarının açılmasını engelleyebilecek ön hava yastıkları ve ön camın değiştirilmesi için resmi servis istasyonuna gitti. Fren sistemindeki vakum hortumunda da sorunlar vardı, fren servosunun desteğini kaybetme riski vardı. Tableti ve başlatıcıyı etkileyen küçük düzeltmeler de yapıldı, aşırı ısınma riski. Ancak radikal biçimde yeni model için çok fazla ciddi değişikliğe ihtiyaç duyulmadı. Mercedes onarımlarında uzmanlaşmış resmi olmayan servislerdeki tamircilere göre W yüz yetmiş altının pek fazla tipik sorunu yok. Bu iyi görüş, çoğunlukla küçük kusurlara işaret eden sahipler tarafından da doğrulanmaktadır. Modern bir arabaya yakışan A sınıfının uygun teşhis ekipmanına ihtiyaç duyduğu unutulmamalıdır. Orijinal bir Mercedes teşhis bilgisayarı kullanılmadan birçok basit işlem gerçekleştirilemez. Ve düzenli hizmetler için güncel yazılıma yıllık aboneliğin kârsız olduğu ortaya çıkıyor. Bu arada, örneğin arka fren balatalarının değiştirilmesi gibi basit şeyler bile bir bilgisayara bağlanmayı gerektirir. Bu bağlamda, sahipler, özellikle bayi hizmetlerinde oldukça yüksek bakım maliyetlerine dikkat çekiyor. Mercedes-Benz onarımlarında uzman elektrikçiler, A serisinin versiyona bağlı olarak çeşitli işlevlerden sorumlu yetmiş ila seksen elektronik üniteye sahip olabileceğine dikkat çekiyor. Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede? Motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir? Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro. İşin garibi, güvenilir bir şekilde çalışıyorlar. Onlarla ilgili sorunlar genellikle, ciddi bir kazadan sonra bir araba aceleyle onarıldığında ve hasarlı birimlerin yerine tam adaptasyon olmadan diğer arabalardan kullanılmış birimler takıldığında ortaya çıkar. Bazı durumlarda elektronik eşyalarınızı toparlamak mümkün bile olmayabilir. Bagaja su girmesi elektronik aksamı da etkileyebilir. Ve bu bir kazadan sonra kötü onarım meselesi değil. Su, nispeten yüksek olmasına rağmen iyi kapatılmamış havalandırma deliklerinden nüfuz eder.
Onarım, deliklerin değiştirilmesinden ve iniş yerlerinin dikkatlice yapıştırılmasından oluşur. Diğer bir yaygın sorun, özellikle açılır tavan nadiren kullanıldığında açılır tavan kılavuzlarının hasar görmesidir. Ek olarak, bazen xenon ışığının yüksekliğinin otomatik olarak düzeltilmesi için gerekli olan vücut konum sensörü veya yakınlık uyarı sisteminin kısa menzilli radarlarından biri arızalanır. bir virgül beş litrelik O M altı yüz yedi turbodizel, geliştirilmiş Fransız K dokuz K, bir virgül beş D C I ile aynıdır. yüz altmış C D I, A yüz altmış D ve A yüz seksen D olarak adlandırılan araçlarda bulunabilir. Teknisyenlere göre gömleklerde herhangi bir sorun yok. A yüz seksen C D I ve A iki yüz C D I'da kullanılan bir virgül sekiz litrelik dizel motorda sorun teşkil etmiyor. Yalnızca A iki yüz D, A iki yüz yirmi C D I ve A iki yüz yirmi D'deki iki nokta bir dizel bazen uzatılmış zamanlama zinciri şeklinde bir sürpriz sunar. Zincir şanzıman tarafında yer aldığından değiştirme maliyeti yüksektir ve ona erişmek için güç ünitesini çıkarmanız gerekir. Tipik turbodizel sorunları arasında kurumla tıkanmış partikül filtresi ve hatalı yakıt enjektörleri yer alır. Normal versiyonların, her ikisi de turbo şarjlı, bir nokta altı ve iki nokta sıfır litrelik benzinli motorları iyi değerlendirmeler alıyor. Üst düzey A kırk beş A M G'nin yüklü motorlarının düzeltilmesi daha pahalı arızalara sahiptir ve bunlar çoğunlukla uygunsuz bakım ve çalıştırmayla ilişkilidir. yedi G D C T otomatikleştirilmiş çift kavramalı şanzımanla donatılmış araçları seçerken daha dikkatli olun. yüz elli ila iki yüz bin kilometre sonra pahalı onarımlar gerekebilir. Örneğin mekatronik ve debriyaj ünitesinin değiştirilmesi. Diğer model arızalarını biliyorsanız, bunun hakkında yazdığınızdan emin olun.